Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren KAMEK, toplamda otuz altı farklı branşta eğitimlerini sürdürüyor. KAMEK'te kursiyerlere verilen eğitimler arasında karakalem resim ve klasik tezhip sanatı da yer alıyor. Kursiyerler karakalem resim kursunda çizim, gölge ve kontür gibi eğitimlerle resim becerilerini geliştirme imkanı buluyor.
Benim bu kursa geliş amacım kendimi geliştirmekti, portre çiziminde özellikle. beş hafta oldu kurs başlayalı. Şu anda çok güzel gidiyor. Harun hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nin bu kursları arttırması bizim için çok daha iyi olur. Özellikle küçük çocuklar resme yönelirlerse sanat anlamında çok ileri gidebileceklerini düşünüyorum. Büyükşehir Belediyesi'ne de bu kurs için teşekkür ediyorum ve herkese de öneriyorum.
Tabii ki tavsiye ederim. Ee, mutlaka değerlendirilmesi gerek. Erken yaşlarda hele de yeteneği olan kişilerin mutlaka bu kursa katılmasını tavsiye ederim yani.
Bir aydır e, bu kursa geliyorum. E, bu kurs benim çizim ve resim yeteneğimi geliştiriyor. Kendi çabalarımla uğraşıyordum. Ya ama burada olup bir hoca denetiminde olmak, karşı bildirimler, geri bildirimler almak insanı daha çok geliştiriyor.
Klasik tezhip kursunda ise kursiyerler tezhip sanatında kullanılan boya ve malzemeleri öğreniyor, desen ve tasarım kuralları hakkında bilgi ediniyor.
İki yıldan beri düzenli KAMEK kurslarına katılıyorum. Severek katılıyorum. Ee, iş stresimizi alıyor. Yeni arkadaşlar edinmemizi sağlıyor. Öğretmenimizle güzel vakit geçiriyoruz. O yüzden bu imkanı sağlayan belediyemize teşekkür ederim.
KAMEK Kurs Merkezi'ne yeni katıldım. E, Tezhip El Sanatı kursuna geliyorum. E, yeni başladım. E, çok güzel gidiyor. Öğretmenimizden e, bize bu Büyükşehir Belediyesi'nin ve KAMEK Kurs Merkezi'nin sağladığı bu kurstan çok memnunuz. E, bize çok şey kattığını düşünüyorum. Yeni arkadaşlar ediniyoruz. E, çocuklarımıza e, güzel model oluyoruz diye düşünüyorum. Onlara e, faydalı oluyoruz, örnek oluyoruz. E, ve ayrıca e, Büyükşehir Belediye'mizin ve KAMEK Kurs Merkezi'nin bunu ücretsiz sağladığını da belirtmek istiyorum. Bu yönden de bize çok fayda sağlıyor. Teşekkür ederim.
Burada olmaktan çok mutluyum. Ee, Adanalıyım. Ee, gurbetçi biri olarak e, belediyemizin sağlamış olduğu bu kurslar e, bana çok iyi geliyor. En büyük motivasyon kaynaklarımızdan birisi. Ee, ayrıca e, belediyemize ve Büyükşehir Belediye'mize ve KAMEK Kurs Merkezi de bu kurslardan ötürü çok teşekkür ederiz.